Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 3 malzememden oluşan çok güzel, pratik, hemencecik olan bu kurabiye yapacağım. Çikolata soslu bir kurabiye yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerim: 3 su bardağı unum var, 1 su bardağı pudra şekerim var, 1 su bardağı sıvı yağ, bir miktar kaynamış su ve göz kararı da çikolatam var. Şimdi arkadaşlar kurabiyemin yapımına başlıyorum. Malzemelerim: önce kaynar suyumla çikolatamı bir kenara alıyorum. Şimdi ise kurabiyemin yapılışına geçiyorum. Şöyle kabıma alıyorum. İçine hemen sıvı yağımı ekliyorum. Pudra şekerimi ekliyorum. Ve 3 su bardağı unumu ekliyorum. Şöyle kontrollü bir şekilde ekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve ben şimdi hemen kurabiyemin hamurunu yoğurup, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum şöyle çok güzel oldu. Yumuşak bir kıvam aldı. Şimdi ise arkadaşlar çikolata soslu kurabiyemin yapılışına geçiyorum. Şöyle şu kadar bir hamur alıyorum. Yuvarlıyorum ve şöyle yapıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle hamurumu kenara alayım. Şöyle tepsime alıyorum. Ve hamurumu şöyle alıyorum ve üzerine çatalla hafiften bastırarak şöyle şekil veriyorum. Bir daha yapayım arkadaşlar. Hamurumu tekrar aldım. Tekrar şöyle yuvarladım. Ve şöyle koyuyorum. Tekrar üzerine hafiften bastırarak şekil veriyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi tüm çikolata soslu kurabiyelerimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim kurabiyelerim hazır. Şimdi ise kurabiyelerimi fırına gönderiyorum. Pişmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, benim kurabiyelerim işte gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kurabiyelerimizi çok kızartmıyoruz. Biraz böyle beyaz kalacak. Çünkü fırından çıkardığımız zaman kurabiyelerimiz sertleşiyor. O yüzden evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben kurabiyelerimi yaptım. Ve biraz soğumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerim çok güzel pişti. Şimdi ise kurabiyenin en güzel yerine süsleme şekline geçiyorum. Şöyle tabağımı aldım ve süslemem için şöyle şekerlerim var ve de Hindistan cevizim var. Şöyle alıyorum. Ve arkadaşlar kurabiyem pişerken ben çikolatamı erittim. Şimdi ise arkadaşlar şöyle şu kaşığı içinden çıkarıyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar kurabiyemi şöyle aldım. Şöyle çikolata sosuma batırdım. Biraz daha gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle batırdım. Hemen Hindistan cevizime şöyle buluyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Ve hemen tekrar bir daha yapıyorum sizin için. Şöyle çikolata sosuma batırdım. Ve hemen ardından şöyle şekerlerimi batırıyorum. Altlı üstlü. Gördüğünüz gibi hamur çok güzel oldu. Ve şimdi ben tüm kurabiyelerimi bu şekilde yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerim şöyle göstereyim. Çok güzel oldular. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Ve kurabiyem hakkında yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler diliyorum.